Arkadaşlar merhabalar. Bir termostatımız var. FD6'mızdan çıktı. Şöyle bakıyoruz. Şuradaki NTCL 82 derece. Bu orijinal bir termostat. Ve contasında yırtıklar var. Yaklaşık 200 bin kilometre yakın bir termostat. Ve sürekli de antifrizi kullanılmış. Suyu da çok temiz. Bir pas lekesi de yok. Ama hararet yapmaktan son anda kurtardık arkadaşlar bunu. Şimdi burada bir bardağa sıcak su aldık. Burada açıp açmayacağını tekrardan kontrol edeceğiz. Şurada da derecemiz var arkadaşlar. Şimdi bu dereceyi de suya batırıyoruz. Yani yaklaşık 80 derecenin üzerine çıktı. Biraz daha sıcak olabilir tabi haliyle. Ama az da olsa biraz kıpırdanma olması lazım. Şu an termostata baktığımızda maalesef bir kıpırdanma yok. Bu çok önemli bir durum. Normalde 150 bin kilometre geçirmeden termostatı değiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar.